Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere M E B iki bin yirmi L G S tercih robotu hakkında detaylı inceleme yapacağız arkadaşlar. Detaylı olarak nasıl kullanılır bunu izah edeceğim sizlere. Çok önemli çünkü e, böyle bayağı bir sınav sonucu da gelmiş bana Instagram'dan. İnanın e, yani hepsini incelemek zaten mümkün değil ve hani ne olur ne olmaz bunları görmek e, yani bir insanın yapması bu kadar çok sayıda olunca kolay değil. O yüzden robot üzerinden gitmemiz çok çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizlere faydalı olması için hazırladığı bir uygulama. Şimdi nereden giriyoruz hocam? Evet, hemen o ekrana gelmek istiyorum ben. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinden geçiş yapabilirsiniz ama oradan oraya oradan oraya tıklamayalım diye direkt e-okul meb nokta gov nokta tr'ye girdiğimizde şurada bakın zaten yeni ibaresiyle koyulmuş iki bin yirmi merkezi yerleştirme ve yerel yerleştirme tercih listeleri var. Burada iki bin yirmi yılı merkezi sınav puanıyla yani L G S puanıyla öğrenci alan ortaöğretim kurumları tercih rehberi için tıklayınız var. Bir de aşağıda yerel yerleştirme tercih rehberi için tıklayınız var. Onu ayrı bir videoda inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada biz, biz burada, e, L G S puanıyla alan ortaöğretim kurumu tercihi için tıklıyoruz. O rehbere tıklıyoruz. Rehber dediğimiz şey robot işte arkadaşlar. Bak burada bir mavi bir yeşil şey geliyor. Böyle buton geliyor. Maviye geldiğimizde merkezi sınav puanıyla öğrenci alan orta öğretim kurumları için tercih rehberi var. Türkiye ve il geneli yüzdelik dilim bilgileri sorgulama ekranı bu aynı zamanda. Yani hani il geneli yüzdelik diliminizi de görüyorsunuz ama bu inanın öyle çok aşırı önemli bir şey değil. İl geneli yüzdelik dilimim işte bazı yerlerde daha iyi duruyor hocam. Bazı illerde işte genel yüzdelik dilimden daha geride duruyorum. İnanın o çok aşırı derecede önemli bir şey değil. O TEOG zamanında kaldı arkadaşlar. L G S'de ona çok başvurulmuyor açıkçası. Zaten Milli Eğitim'de okulların o yüzdelik dilimlerini orada paylaşırken Türkiye genelini paylaşmış. Neden? Çünkü örnek veriyorum, Denizli'deki bir öğrenci İstanbul'daki bir liseyi tercih edebilir. İstanbul'daki bir öğrenci Denizli'deki bir liseyi tercih edebilir. O yüzden Türkiye geneli yüzdelik dilime bakmak daha mantıklı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi aşağıda bir de merkezi sınav puanıyla öğrenci alan ortaöğretim kurumları için tercih rehberi var. Orada istediğiniz okulları hiç şifre, işte T C kimlik bir şey girmeden bakabiliyorsunuz. Zaten internetten de o yüzdelik dilimlere bakabiliyorsunuz. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinden de böyle kontrol edebiliyorsunuz. Ona biraz sonra bakarız. Şimdi biz asıl şu, e, tercih robotu kısmına başlayalım. Bak buraya tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladığımda bir ekran açılıyor. Bu ekrana baktığımda e, şöyle bir şey var. Giriş kodu, işte T C kimlik no, doğum tarihi. Burada tabii ben bu bilgileri girerken e, bir öğrencimin bilgilerini gireceğim. O yüzden bu aşamadan sonrasını keseceğim.
Ee, burada giriş kodu, öğrenci T C kimlik numaranızı, doğum tarihinizi girdiğinizde hem il yüzdelik diliminizi göreceksiniz. Hem e, buradan tercih robotunu kullanabileceksiniz. Hemen ben giriyorum oraya. Şimdi değerli arkadaşlar bilgileri girdim, sorgulaya bastım. Ee, bilgiler dedim, T C kimlik numaram, doğum tarihim vesaire bunlar. Bunlara girdim. Burada tabii T C kimlik numara, adı soyadını yine ben karaladım. Siz de bana atarken böyle karalayıp atmışsınız ya. Ee, merkezi sınav puanınız var. Hiç önemli değil. Bakın puana baktığınızda belki önceki yıllarda giren arkadaşların puanından düşük gibi gözükebilir ama burada yüzdelik dilime bakacağız arkadaşlar. Ve şimdi bak il başarı yüzdelik dilimi var sıfır altmış altı. Türkiye geneli yüzdelik dilim var sıfır kırk dört. Şimdi hocam burada hangisi iyi hangisi kötü bir önce ona bakalım. Bir kere arkadaşlar normalde sıfır altmış altı sıfır kırk dördün daha gerisinde bir öğrenciyi ifade eder. Neden hocam o zaman il başarı yüzdelik diliminde daha geride duruyor? Arkadaşlar Denizli'den bir öğrenciyiz bu. Denizli zaten eğitimde çok iddialı bir il. Yani şimdi burada Denizli olduğum için Denizli'nin reklamını yapıyormuşuz gibi oluyor ama yapalım o kadar da. Ee, o sebeple Denizli ilinde biraz daha geride olması gayet normal. Ee, burada da mesela kaçıncı olduğunu da yani en azından kaç bine girdiğini de şöyle görebilir. Denizli'de örneğin on dokuz bin öğrenci girmiş. Ya işte ben on dokuz binde kaçıncıyım diye bu yüzdelik dilimden basit bir oran orantıyla bulabilir. Türkiye'de de bir milyon dört yüz bin öğrenci girmişti. bir milyon dört yüz binde kaçıncı olduğunu yine bu yüzdelik dilimden arkadaşlar basit bir oran orantıyla öğrenebilir. Hatta yapalım mı onu? Hadi madem dedik, şurada hazır alan da var. Matematikçi de olunca. Ee, şimdi arkadaşlar il başarısının il e, yüzdeliğini ben e, şunu açıklamak istiyorum özellikle. Ya bunlara bu kadar kafanızı takmayın. İl yüzdeliği çok önemli bir şey değil. Çünkü ilde e, ya hocam ben ilde daha geride kalmışım ya da daha önde olmuşum. Önemli olan Türkiye geneli yüzdelik diliminiz arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum. Bunu da özellikle rehberlik uzmanından da bilgi aldım. Burak Şahinkaya hocam komşumdur kendisi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Özellikle de böyle araştırdım, bilgi aldım. Hocam diyor öncelikle diyor Türkiye geneli yüzdelik dilim. Yani il başarısı daha çok il başarı yüzdelik dilimini biz TEOG zamanında kullanıyoruz. Bunda çok o gerek kalmıyor diyor. Ee, biz de bunu özellikle burada söyleyelim. Şimdi değerli arkadaşlar e, bu arkadaşımızın e, acaba Türkiye'de kaç bine girdiğini mesela öğrenebiliriz. Bu, bu önemli bir şey değil ama hani merakımızdan bakıyoruz matematikçi olduğumuz için de. Burada diyorum ki normalde yüz öğrenci olsaydı yüzdelik dilimin de mantığını hem buradan öğrenmiş olun. Üniversite sınavlarında da işinize yarayacak. Yüzde sıfır virgül kırk dört. Bakın yüzde bir bile değil yani. Yüzde sıfır virgül kırk dört şu an. E o zaman bir milyon dört yüz binde bir milyon dört yüz binde acaba ben kaç bininci olmuşum? X. E doğru orantı olduğu için ne yapıyoruz? Bak burada ben matematikte yapmış olalım. yüz çarpı yüz çarpı x eşittir sıfır virgül kırk dört çarpı ne diyorum? bir milyon dört yüz bin. Ve ben burada artık sadeleştirmemi de ne yapacağım? Yapacağım arkadaşlar. Kafamdan biraz o kısım gözükmüyor ama onu da idare edin artık yani, tamam mı? Kendimi de kaldırmayayım şimdi, böyle muhabbet tarzında yapıyoruz. iki sıfır soldan sildim. iki sıfır sağdan sildim mi? Sildim. Sonra virgülleri bak. bir iki adım sağa kaydırdım. Sonra iki tane daha sıfır sildim mi? Sildim. yüz kırk çarpı kırk dört oldu. Arkadaşlar yüz kırk ile kırk dördü çarptığımızda da ne çıkıyor? Hemen onu da şurada çarpayım mı? Hesap makinesiyle de yapabilirdik ama biz zaten hesap makinesi gibiyiz ya. altı bin yüz altmışıncı. altı bin yüz altmışıncı arkadaşlar. Yani e, bu arkadaşımızın e, Türkiye'deki sırası bu. Bak bunu da bulmuş olduk buradan. Yani X ne oldu? altı bin yüz altmış. Yani ne gerek var hocam diyorsunuz ama bak bir şey daha burada e, kurgulamış olduk. Tamam mı? Ve hani robotun mantığını bu, bu değil yani. Ben burada hani bunu da göstereyim diye yaptım. Yoksa robotun mantığı zaten çok basit. Şimdi anlatacağım. Zaten e, bu tarz şeyler alışkın olduğunuz için çok rahat arkadaşlar yapacaksınız. Şimdi bunu gördük böyle. Tamam, ben bunu bir sileyim arkadaşlar hemen. Şimdi değerli arkadaşlar, arkadaşımızın yüzdelik dilimi Türkiye geneli sıfır virgül kırk dört. Hatta sırasına gelene de baktık biz e, merakımızdan. Şimdi burada biz neye bakmak istiyoruz? E, tercih robotuna bakmak istiyoruz. Tercih robotunda arkadaşlar ben şimdi şöyle yapacağım. Tercih robotunda aşağı kısma ineceğim. sıfır virgül kırk dört zaten aklımızda şu an. Tamam mı? Hemen aşağı kısma ben indireyim. Şimdi değerli arkadaşlar aşağı kısma indim. Yani normalde e, o yüzdelik dilimin hemen aşağısında aynı sayfadayım. E, Fen ve Sosyal Bilimler Liseleri tercih listesini tıklıyorum. Oradan bir e, liseleri sıralamak istiyorum. E, bu arada yani burada Anadolu Lisesi, işte Mesleki Teknik Lise, Anadolu İmam Hatip bunları da seçebiliriz. Ama arkadaşımızın yüzdelik dilimi bayağı yüksek oldu. Yani şimdi bak şöyle bir şey var. Yüzdelik dilimin yüksek olması dediğimizde hani böyle e, şey düşünmeyin. Yani sayı olarak çok küçük bu. Sayı olarak ne kadar sıfıra yakınsa e, o kadar arkadaşlar yüzdelik diliminiz iyi demektir. Hani yüksekten, azdan, çoktan ziyade böyle düşünürsek daha iyi olur. E, ne kadar biz sıfıra yaklaştıysak yüzdelik dilimde o kadar arkadaşlar e, ön sıralardayız demektir. E, burada şimdi ben bunu seçtim. E, il seçeceğim, il seçeceğim. Denizli'den tercih yapmak istiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar bunu yaptım. Denizli'yi seçtim. Tümünü seçtim. Ee, ben burada şu an bir listeleme görmüyorum. Neden? Çünkü burada yüzdeliği ayarlamam isteniyor. Ben diyelim ki şu an sıfır virgül kırk dörtteyim, tamam mı? sıfır virgül üçlük yani benden daha üst sırada bir okul var mı? Buna bakmak istiyorum, tamam mı? sıfır, hatta sıfırdan da böyle listeleyebilirim yani. Hani ben mesela sıfır virgül üçe bakacağım. sıfır virgül üç dedim. E, çünkü alt sıralarda çok oynama olmayacağı için de sıfır virgül üçten başladım mesela tercihime, tamam mı? Sonra listele diyorum yine. Bakın listele. Bu arada listele derken arkadaşlar burada şöyle bir uyarı var. Yüzdelik dilimler iki bin on dokuz yılına ait olup iki bin yirmi yılı merkezi yerleştirme sonucunda değişiklik gösterebilir. Arkadaşlar olabiliyor.
Ufak tefek de olsa oynamalar olabiliyor ama burada biz iki bin on dokuz yüzdelik dilimleriyle zaten aşırı oynamalar olacağını düşünmüyoruz. O yüzden hani iki bin yirmide de zaten siz belirleyeceksiniz artık onu. Ona göre bakacağız. Ee, acaba ne oynar ne oynamaz o zaman göreceğiz. Yani hani illa şu olur şu olmaz demek de aslında çok doğru değil. Ee, iki bin yirmi yılınınki yayınlanmayacak mı demiş arkadaşlarımız. İşte taban puandır, efendim yüzdelik dilimdir. Arkadaşlar iki bin yirmi yılını siz şu an oluşturacaksınız tercihlerden sonra. Artık iki bin yirmi yılını oluşturacak olan sizsiniz. Yani o yayınlanmaz. Bir önceki yılın verilerine göre yapılır tercihler. Burada arkadaşlar tabi taban puan yayınlayan özel okullar, özel kolejler var. Mesela Robert gibi. Ee, onlar ayrı zaten, ayrı statüde. Yani orayı seçecekseniz zaten bu kısımdaki tercihten ayrılıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada ben listele diyorum. Değerli arkadaşlar şimdi okulları görüyoruz. Bakın okulların burada kodu var, e, isimleri var, işte hangi türde olduğu var, kaç yıllık öğretim yaptığı var, e, dili var, kontenjanı var, işte hangi yüzdelik dilimlerde almış bunu görüyorsunuz. Mesela şimdi sıralamış, tamam mı? Baktığımızda arkadaşlar bakın sıfır virgül sıfır bir ve sıfır virgül elli altı yüzdelik dilimlerinde Erbakır Fen Lisesi'ni görüyoruz. Yani bu şu an Ee, en son geçen yıl sıfır virgül elli altı yüzdelik dilimde bırakmış. Yani sıfır virgül elli yedi olan girememiş. Bunu anlıyoruz arkadaşlar geçen yıl. Ama bu yıl giremez mi? Onu bilemeyiz. Yazabilirsin yani. Şimdi bizim arkadaşımızın yüzdelik dilimi neydi? sıfır virgül kırk dörttü. O zaman arkadaşımızın muhtemelen buradan biz ne geleceğini söyleyebiliyoruz. Erbakır Fen Lisesi'nin gelebileceğini söylüyoruz. Hatta burada arkadaşlar Aydem, efendim Yaşar Kılma, onların yüzdelik dilimleri en son sınırları daha arkadaşlar aşağı sıralarda. Fark ettiyseniz. Yani yüzde bir virgül yirmi dört, yüzde bir virgül seksen dokuz, yüzde yedi e, gibi yüzdelik dilimlerde var. Hani böyle yüzde yedi yüzdelik dilim aldım hocam çok kötü, yok ya, yani yüzde on beşle bile e, girilebilecek, yüzde yirmi ile, onları da inceleyeceğiz bir dahaki derste, dağıtmayalım. Şimdi arkadaşlar ders diyorum videoda, tamam mı? Burada ders anlatmıyoruz ya. Evet, rehberlik, motivasyon vesaire, burada size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, burada arkadaşlar o zaman ben bak buradan görebiliyorum. Ben mesela buradan e, kendim işte neyi seçeceğim? Ha, tamam, ben Erbakır'ı yazacağım. Yani Erbakır'ın dışında neyi yazabilirim? Efendim işte Aydem'i yazabilirim. Ya da hocam Aydem'i yazsam Erbakır'ı sonra yazsam olmaz mı? Arkadaşlar şimdi burada yüzdelik dilime baktığınızda zaten e, önceliği neye verdiyseniz o size gelecektir artık. Yani çünkü sizin puanınız, yani puanınız da demek istemiyorum ama yüzdelik diliminiz e, yetiyor yani. Şu an buradaki listelerin hepsine yetiyor. Senin artık sıralamana göre e, gelecektir. Ha burada mesela hocam benim yüzdelik dilimim sıfır virgül altmış. Erbakır'ı yazmayayım mı ben? Yaz ya, niye yazmayacaksın? sıfır virgül altmış olmayacağının garantisi yok. Ha o sıralarda biraz oynama az oluyor ama yine de arkadaşlar yazmanızı tavsiye ederim. Mesela Aydem için bir virgül yirmi dörtmüş geçen yıl. Senin bir buçuk.
Ya da iki. Yaz, on tane tercih hakkın var zaten. Yani bunu yazmanda herhangi bir sorun yok. Ee, o kadar tercih hakkın varken yani ben bunu mu yazayım bunu mu yazmayayım dememe e, gerek yok. Ee, yazabilirsiniz ama yazarken de diyelim ki sizin yüzdelik diliminiz e, yüzde üç. yüzde üçken sen gittin bir virgül yirmi dört yazdın, bir virgül seksen dokuzlu liseyi yazdın böyle, tamam mı? Çünkü sen bunlardan şu an daha geride duruyorsun yani sıralama olarak. O zaman sen gidip burada e, işte şu yüzde yedilik Özay Gönlüm Fen Lisesi'nde, Ahmet Nazif Zorlu Fen Lisesi'nde ya da işte merkezdeki bir Anadolu Lisesi'nde e, yazabilirsin. Yani sadece Fen Lisesi yazacaksın diye bir şey yok. Anadolu Lisesi de sınavlı alan Anadolu Lisesi de yazabilirsin. Sınavlı alan İmam Hatip e, Lisesi de yazabilirsin. Sınavlı alan mesleki lisede yazabilirsin. E, ona göre kararını vereceksin. Burada karar verecek olan, tercih yapacak olan sen, ailen, e, buna göre düşünüp taşınacaksın. Mesela burada Sosyal Bilimler Lisesi var. E, sosyal bilimlerle alakalı bir şey okumayı düşünmüyorsan üniversitede, yani onu yazman mantıklı değil tabii ki yani. Hani düşüneceksin mesela ben hangi tür okulda okumam gerekiyor diye. Bunlar da önemli. Şimdi bunu gördük tercih robotunda arkadaşlar. Ben şimdi burada böyle tutmuştum ya, sıfır virgül üç tutmuştum ya. Eğer mesela benim yüzdelik dilimim bir, tamam mı? Ben e, işte bu sefer yüzdelik dilimim bir. Ben böyle gittim yüzde sıfır virgül dokuzu seçtim, tamam mı? sıfır virgül sekizi de seçebilirsin yani. sıfır virgül dokuzu seçtim. sıfır virgül yedi için önemli. Bak listele dedim. Listele diyeceğim diyorum. Şimdi listelediğimde arkadaşlar bakın şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Biraz önceki Erbakır'ı göremiyoruz. Neden? Çünkü burada Erbakır'ın biraz önceki yüzdelik dilimi neydi? sıfır virgül elli altı idi. Ben şu an sıfır virgül dokuz ve sonrasına bakıyorum. E, sıfır virgül dokuz ve sonrasında ne var? Aydem var. Yaşar Kımıl var. Ya şimdi hani burada sıfır virgül dokuz yüzdelik dilimim var hocam benim, e, Erbakır'ı yazmayayım. Bak tekrar söylüyorum, yazabilirsin. Ama sistem sana şunu diyor. Ya bak senin diyor e, gelebilecek okullar şu an bunlar gibi duruyor diyor. Bunu söylüyor. Hani siz hani hocam şu olur mu şu olmaz mı diyorsunuz ya. Aslında sistem robot e, buna yönlendiriyor seni. Tabii ki e, farklı türde yazılabilir. Mesela okulları ben değiştirmek istiyorum. Mesela sadece fen lisesi değil, e, Anadolu Lisesi de tercih etmek istiyorum. Yüzdelik dilimimi de şöyle üçe çekiyorum. Tamam mı? Yüzdelik dilimimi üçe çektim. Listele diyeceğim yine. Şimdi listeledim. Bakın yüzdelik dilimim arkadaşlar üç. E, yüzdelik dilimim üç iken bakın Mustafa Kaynak Anadolu Lisesi gelebilir. üç virgül elli sekiz ile almış en son. Ben yüzdelik dilimi üç seçtim. Ee, Durmuş Ali Çoban gelebilir. dört virgül yetmiş sekiz ile almış en son. Özay Gönlüm Fen Lisesi gelebilir. Ee, yedi virgül yirmi altı ile almış. Ya şimdi burada şey diyebilirsiniz. Hocam o orası Fen Lisesi, e, nasıl onun yüzdelik dilimi daha şeyler. Arkadaşlar şimdi bu Merkez Efendi e, merkezde hakikaten, yani merkezi ilçemiz bizim. E, tabii ki merkezdeki Anadolu Lisesi e, ilçedeki e, fen lisesine göre daha çok tercih ediliyor yani. Hani o yüzden kaynaklanan bir şey bu da. Yoksa hani buradan direkt okulların hani kalitesini şey yapmak da çok doğru değil açıkçası. Ee, bunu da söylemiş olayım. Şimdi burada bunu gördük. Neyse, tercih robotunun şeysi bu arkadaşlar. Esprisi bu. Burada alacaksın, kurcalayacaksın yani. Senin yüzdelik dilimin ne? Ya benim yüzdelik dilimim işte hocam on beş. Ya benim işte kırk. Neyse ya getireceğim buraya, bakacaksın. Olabilen okullara, hatta e, sadece Denizli değil tüm Türkiye'de ne bakabilirsin. Tamam, buna göre sıralamanı yapacaksın. Ya da ben mesela Denizli'nin dışında ne seçebilirim? Efendim işte Aydın'da seçebilirim. Aydın'a bakacaksın. İşte ne seçebilirim? İzmir seçebilirim. İzmir'e de bakacaksın. Yani buradan tercih robotundan neler olabilir olamaz diye böyle kendin rahat rahat hepsine, bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunlar resmi verileri. Yani bunlara göre hareket etmeniz önemli. Yani ne olduğunu bilmediğiniz hani şeylerden böyle olmaz. Yani buradan bakın, tamam mı? Tercih robotundan bakmanız önemli arkadaşlar. Bir de bunlarla alakalı mutlaka rehber öğretmenlerinizden destek alın. Okulunuzdan destek alın. Çekinmeyin. Onlar ayrıca tercih büroları da olacaktır. Yani bunlarla e, mutlaka iletişim halinde olun. E, zaten yirmi Temmuz'da başlıyor. yirmi yirmi dokuz Temmuz arasında arkadaşlar bu tercihlerimizi yapacağız. on Ağustos'ta da açıklanacak. Daha sonra da e, nakil dönemi başlıyor. E, onu da ayrı bir videoda inceleriz. Şimdi arkadaşlar robota ilk girdiğimiz, yani e-okul meb nokta gov nokta tr'ye geldik ya, hani orada e, ilk şöyle gördüğümüz o yeşil ekrana girmemiştik. Hani o şifresiz olan yere. Oraya da bir girelim. Bak şimdi Fen ve Sosyal Bilimler liseleri var. Özel Anadolu Lisesi var. Ben bu sefer ili değiştiriyorum, tamam mı? Aydın seçiyorum. Aydın, Aydın, neredesin Aydın? Evet, Aydın bize çok yakın. Ee, onu da tümü diyorum. Aydın'da tümü. Şimdi bak Aydın tümünde bana burada liseleri e, sıralıyor. Ve bakın burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Şu lisenin arkadaşlar yıldız atılmış. Yıldız ne demek bu biliyor musunuz? Çünkü burada diyor şu an yeni açılmış ya da ilk defa sınavla alan bir lise olmuş. Ee, o yüzden burada yüzdelik dilim verisi yok. O yüzden burada o yüzdelik dilim boş bırakılmış. Mesela bunları da yazabiliriz böyle şeylerde. Yani çünkü hani bunu belirleyecek olan direkt sizsiniz. Ee, artık bu seneye yüzde on mu olur, yüzde beş mi olur bilmiyoruz. Mesela şimdi bazen arkadaşlarımız üzülüyor. Ya hocam diyor ben diyor yüzde on üç aldım, Allah kahretmesin falan filan. Bak yüzde on dört Aydın, Çine, Madra Anadolu Lisesi var. on dört kırk bir ile almış en son. Şimdi burada yalnız ilk şeyi söylememiş, sadece son aldığını söylemiş. Yani en düşük yüzdelik diliminden kastı şu. Yani on dört kırk bire kadar almış, on dört kırk birden sonrasını almamış anlamına geliyor. Mesela yani on dört kırk iki olanı almıyor arkadaşlar. Yüzdelik dilim mantığını da burada bayağı bir anlattım artık. Daha da sormazsınız diye düşünüyorum. Efeler Aydın Fen Lisesi mesela bak sıfır virgül kırk dört. Fark ettiniz mi? Ee, burada şöyle bir durum söz konusu olmuş. Erbakır'ı da e, geçmiş şey olarak yüzdelik dilim olarak arkadaşlar. Erbakır en son sıfır elli altıda almıştı. Bakın Aydın'daki Fen Lisesi sıfır virgül kırk dört ile almış. Aydın daha küçük bir e, şehir olmasına rağmen, Denizli daha büyük bir şehir olmasına rağmen Liselerin yüzdelik diliminde farklar var. Yani şimdi Denizli mi Aydın mı derseniz ben Denizli olarak tabii Denizli derim ama yani tabii ki hani orada Aydın'daki Fen Lisesi'nin tercih edilme nedenleri de illaki var. Onları da araştırabilirsiniz. Ya bunların hepsi iyi liseler arkadaşlar. Yani hani öyle şey yapmaya da gerek yok burada. E, şehir, memleket şey yapmanın lüzumu yok. Şimdi mesela burada ortaklar, e, Germencik, ortaklar, fen, ortaklar çöp şiş vardır. Duydunuz mu bilmiyorum. Şimdi yine yemek şeyine girmiş gibi olacağım. E, burada mesela üç virgül yirmi üç olmuş e, fen lisesi. Yani olabilir. E, bu şekilde e, yani üç virgül yirmi üç senin mesela iki yazarsın istiyorsan. dört benim hocam. Yazar. Buradan bu tercih robotundan bunları rahat rahat görüyorsun. Ama bence tercih robotunun hani bu kısmından ziyade ben burada özellikle hani şu puanı olmayan, daha doğrusu yüzdelik dilimi olmayanı, yıldızlı olanı açıklamak için buraya açtım. Ee, daha doğrusu öyle denk geldi, iyi oldu. Ee, o yüzden hani bunu şey yaptım. Asıl orada mavi ekranda arkadaşlar mavi butonda olana e, tıklayıp kendi bilgilerimizi girip ona göre mesela böyle bakıp e, tercihimizi oradaki listeden işte en önce ne almış, en son ne almış, yani oradan görüp arkadaşlar tercih yapmamız daha mantıklı olacak. Ama tekrar söylüyorum. Ya benim hocam yüzdelik dilimim bir, bir nokta iki ya da hocam benim yüzdelik dilimim on üç. Ben hocam onluk yazmayayım mı? yüzde onu yazmayayım mı? Gelmez. Yaz. Yaz. Gelmezse gelmesin. Gelirse ne ala. Gelmezse de gelmesin. Ne yapalım arkadaşlar? Bu saatten sonra yani oturup yani ne yapalım? Yani sadece bu saatten sonra yapacağımız şey doğru, akıllı, mantıklı tercih yapmak arkadaşlar. on tane tercih hakkı da verildiyse size sınavla alan okullar için bunu da kullanabiliriz. Yani onun da dolduracaksın diye bir şey yok. Ee, ama iyi bir şey. Geçen yıl beşti, bu yıl on yapıldı. O da bence iyi bir şey arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, bu videomuzda tercih robotuyla alakalı incelememizi yaptık. Açıklamaları yaptık. Nasıl bulunuyor, nasıl... Hakikaten yani e, bunlar önemli şeyler arkadaşlar. E, bunları kullanmamız, bakmamız. Bir de sizin sevdiğiniz şeyler bunlar. Ben şu an masaüstü bilgisayardan yaptım. E, mobilden de muhtemelen yapılıyordur. Yani çünkü Milli Eğitim Bakanlığı hani bu konularda zaten mobildir, uygulamadır vesairedir. Zaten hani çok uzmanlaştılar. E, o şekilde mobilden de vesaireden de bakarsınız. Ama ben masaüstücüyüm. Yani böyle burada <laughs> videoyu çekerken masa üstünden açtım. E, oradan sizlere göstermeye çalıştım. E, faydalı da olmuştur diye düşünüyorum. Ee, yine bu yüzdelik dilimlerle alakalı aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince yardım etmeye, elimden gelmediği durumlar, yani elimden gelmediği kastım şu arkadaşlar. Bazen hakikaten kılavuzu okuyorsunuz.
Aklınıza bir şey takılıyor. Benim de takılıyor mesela. Ama bunu mesela bir rehberlik uzmanına sorduğunuzda, işte Burak Hocam mesela ondan sordum özellikle. Ee, size diyor hayır hocam bu böyle diyor. Yani bu şekilde oluyor. Yıllardır bu şekilde oluyor diyor. Ee, onu da söylemiş olalım. Mesela e, burada şimdi biraz önce görmüşsünüzdür. Pansiyonlu okullar var. Pansiyonlu okullarda mı yazacağım ben bunları diyor bazen önce. Pansiyonlu okullar arkadaşlar yerel yerleştirme gibi bir şey. Yani buradaki okullar şu an bizim listelediklerimiz zaten e, merkezi sınav dedi. Yani L G S puanına göre olan. Bizim önceliğimiz yani şu an L G S puanımıza göre gidebileceğimiz yerleri belirlemek. Daha sonra yerel yerleştirme ile alakalı da bir video inşallah yapacağız. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Bitiriyorum. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.